Arkadaşlar, bu hesaba çekiliş yapıyorum. Mortis var. Leon var. Brock var. El Primo var. Surge var. Penny var. Böyle işte gidiyor arkadaşlar. Kostümleri çok güzel. Hele bakın bunun kostümlerine. Evet arkadaşlar, bu hesabı almanın çekiliş yapıyorum bu hesabı. Bu hesabı eğer arkadaşlar istiyorsanız kanalıma otuz abone olması lazım. Bakın Horus bu. Bu benim en sevdiğim hesaplardan biri. Para yatırdım ben buna. Eğer otuz abone olursak arkadaşlar bunu çekilişe sunacağım sizin için. Görün bakın. Bu kadar karakteri var işte arkadaşlar. Bakın Cini. Böyle işte. Bu yeni çıktı. Öyle. Bir tek bunlar eksik arkadaşlar. Diğer öyle işte Leon Max gördüğünüz gibi. Max. Almanın tek yolu arkadaşlar bu videoma toplam yetmiş like gelmesi ve kanalımın otuz abone olması arkadaşlar. Eğer olursa bu hesabı size vereceğim. Bakın on dokuz bin yedi yüz elli altı kupa arkadaşlar. Görüşürüz, sizi seviyorum. Bunu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.